Survivor 2022 All Star kadrosuna geçmeden önce genellikle sorulan bir soruya cevap verelim. Bu sene yarışmış olan yarışmacılar, örnek Poyraz, Aleyna, Ayşe gibi 2022 All Star'da olması fazlasıyla soruluyor. 2 sene ard arda yarışmanın sakıncalı olduğundan bu seneki isimleri All Star 2022'de göremeyeceğiz. Şimdi ise kadroda olan isimleri söyleyelim. Kadın erkek olarak ayırıyorum. İlk önce kadın yarışmacılardan başlayalım. Aycan Yanaç. Futbolcu olan Aycan 2020 döneminde Survivor'da yarışmıştı. Şimdi ise 2022 All Star'da yarışacak. Yağmur Banda. Tekvandocu olan Yağmur, Survivor 2018 döneminde yarışmıştı. Şimdi de 2022 All Star'da yarışacak. Tuğçe Melis Demir. Profesyonel buz hokeyi oynamış olan Melis, 2017 döneminde yarışmıştı. Şimdi de 2022 All Star'da yarışacak. Sude Burcu. Tekvandocu olan Sude 2019 döneminde yarışmıştı ve 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Seda Ocak. Milli atlet olan Seda 2019 döneminde yarıştı ve iki finalistten biri olmuştu. Seda Ocak da 2022 All Star'da yarışacak. Elif Gören. Milli atlet olan Elif 2020 döneminde yarışmıştı ve 2020 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Evrim Keklik. Voleybolcu ve yüzme antrenörlüğü yapmış olan Evrim de 2022 All Star'da yarışacak isim oldu. Nisa Bölükbaşı. Fotoğrafçı ve gezici olan Nisa 2020 döneminde yarışmıştı. Şimdi de 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Pınar Saka. Milli atlet olan Pınar Survivor 2017 döneminde yarışmıştı. Şimdi ise 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Erkek yarışmacılara geçelim. Mert Öcal. Survivor 2020 yarışmacısı ve sonrasında sunucu olan Mert de Survivor 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Barış Murat Yağcı. Modellik yapan Barış 2020'de yarışmıştı ve şimdi de Survivor 2022 All Star'da yarışacak. Bora Edin. Survivor sunuculuğu yapmış olan Bora 2019 döneminde yarışmıştı. Şimdi de 2022 All Star'da yarışacak. Hikmet Tuğsuz. Milli güreşçi olan ve antrenörlük yapan Hikmet 2019 döneminde yarışmış ve sakatlanmıştı. Şimdi de 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Semih Öztürk. TV8'de sunucu olan Semih 2016 döneminde yarışmıştı ve 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu.
Ogeday Girişken. Kürek sporcusu olan Ogeday Survivor 2017'de şampiyon olmuştu. Şimdi de All Star'da yarışacak isim oldu. Berkan Karabulut. Fitness hocası olan Berkan geçen sene Survivor 2020'de yarışmıştı. Şimdi de Survivor 2022 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Sercan Yıldırım. Eski futbolcu Sercan da geçen sene Survivor 2020'de yarışmıştı. Şimdi de Survivor 2020 All Star'da yarışacak isimlerden birisi oldu. Anıl Berk Baki. Sporcu olan Anıl 2018'de yarışmıştı. Ve şimdi de Survivor 2022 All Star'da yarışacak. Daha birçok isim açıklandığında onların da videosunu çekeceğim dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.